Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi bugün natural gaz halka arz oluyor. Bugün ve yarın, yani 25 ve 26 Mart tarihlerinde natural gaz halka arz oluyor. Bu halka arza info yatırımda bulunan hesaplarınızdan nasıl başvurabilirsiniz? Kısaca onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle infoyatırım.com adresinden internet şubemize giriş yapıyorsunuz. Daha sonra online şubeyi tıklayarak web şubemize bilgilerinizi girerek, burada mevcut istenen bilgilerinizi girerek giriş yapıyorsunuz. Daha sonra halka arz menüsünün altında bulunan talep girişine tıklıyorsunuz. Karşınıza böyle bir ekran gelecek. Natural gazı görüyorsunuz zaten. Kesin talep kısmına tıklıyorsunuz buradan. İlerledikten sonra da böyle bir adım gelecek. Burada talep adedine giriyorsunuz. Mevcut başvurmak istediğiniz adedi buraya yazarak burada da gereken izahname ve sirküleri okudum. Tiklerini işaretliyorsunuz tamamını. Kesin talep yap diyorsunuz. Daha sonra da önümüze böyle bir ekran gelecek. Kesin talebi onayla dedikten sonra da son aşamamız burası. Burada gerçekleştiğini göreceksiniz emrinizin. Halka arz başvurumuz bu kadar tamamlanmış olacak. Teşekkürler.